Mezun olduğumdan beri çok şey değişti. İzmir'deki öğrencilik hayatım güzeldi ve kopmak biraz zor oldu. Sonra bir anda Bodrum'a geldim ve kendimi Amanrüya'da çalışırken buldum. Şimdi ise Turks and Caicos Adaları'ndaki Amanyara Oteli'ne gitmek için bekliyorum. Bu sırada da Bodrum kışının sakinliğini çok sevdiğim için burada biraz daha vakit geçirmek istedim ve yaptığım şeyleri videoya kaydetmek istedim. Yoga benim için hep huzur kaynağı olmuştur. Küçükken uzun süre bale yaptım ve o dönemde hem fiziksel hem de zihinsel olarak çok iyi hissediyordum. Ama bir noktada bazı sebeplerden dolayı baleyi bırakmak zorunda kaldım. Neyse ki yoga ile tanıştım ve kendimi yeniden keşfetmeme yardımcı oldu. Yoga bale gibi disiplinli ve zarif bir spor olduğu için benim için daha bir geçiş oldu diyebilirim. Bugün de güne Bodrum'un en güzel yerlerinden biri olan Cennet Koyu'nda yoga yaparak başladım. Derin bir nefes alıp gözlerimi kapattığımda bedenim ve zihnim o huzurlu ortamla bütünleşti sanki. Gerçi arka planda otel inşaatı biraz huzuru kaçıyor ama yine de burası Bodrum'un en güzel koylarından biri benim için. Yazları Cennet Koyu'na sık sık geliriz. Buranın enerjisi günü daha verimli ve keyifli geçirmemi sağlıyor. Belki de bu yüzden yoga benim için sadece bir spor değil, bir çeşit ruhsal terapidir. Makyajlı yoga yapmayı sevmediğim için arabada quick bir make-up yaptım ve makyajımı da erkek arkadaşım seslendirdi. <laughs>
Evet, bugünkü makyajım çok hızlı ve sade olacak. Hemen kirpik düzelticimi aldım. Kirpiklerimi şöyle düzeltiyorum. Yukarıda aynam var. Shake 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 atıyoruz ki içindeki tortular birikmesin. Ne olduğunu hakkında hiçbir fikrim yok şu an. Elime sıktım. Kalemimi aldım. Ee, gözümün altına tam denk gelecek şekilde minik minik sürüyorum. Kameraya da yaklaşıyorum ki beni daha iyi görün diye. Yana doğru hamleler yaparak iyice yaydırdım. Pıt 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 pıt. Evet, şu şekilde dilimi de çıkarıyorum ki ne kadar mutlu olduğumu görün makyaj yaparken. Yukarıdaki açıdan da beni izleyebilirsiniz. Kanye'yi çok severim bu arada. Evet, bu sırada tabii ki Kanye'yi sevdiğimi söyledim. Beatlere takıldım ve makyajımı neredeyse <laughs> unutuyordum. Hemen kirpiğimi düzeltmek için aldım ve kirpiğimi yukarı doğru falso vererek alıyorum. Ben bu şekilde yapıyorum. Evet, şöyle göstereyim size yakından. Ve yine Eminem girdi ve benim dikkatimi dağıtıyor. <laughs> Her neyse arkadaşlar, devam edelim. Ee, tam devam edelim derken bir şarkı daha girdi. <laughs> Olamaz yani, bir makyajı yarıda bırakacağız. Hemen bitireyim. Şöyle yakından göstereyim size ve bitti. Evet, kirpiklerim hazır. Evet, şimdi size makyaj aletlerimi gösterirken yere <laughs> düşürdüm. Kusura bakmayın. Pıt pıt pıt. Aldığımı size gösteriyorum. Ee, şu şekilde sürdüm. Yanlara doğru yaydırdım. Güzel bir şekilde. Hava yağmurlu olmasına rağmen her zaman güneş kremi sürerim. Şu şekilde sürdüm. Bütün e, yüzüme yaydırıyorum. Ve evet, dudak dolgumunu attıktan sonra bitti.
Kafeinsiz kahve var bu arada diken. Hep öyle alıyorum ya ben genelde. Normal kahve söyledim, şimdi gece uyuyamayacağım. <laughs> Sizi Verona Bitez'e getirdim.
Burası yazın çok sık geldiğimiz bir yerdi. Bitez'in içerisinde kalıyor, böyle biraz daha köy tarafında kalıyor ve ana yola biraz uzak kalıyor. O yüzden çok bilindik bir yer değil. Huzurlu bir ortamı var. Huzur istediğimde buraya gelmek istiyorum. Mandalina bahçesinin içinde çok tatlı bir yer. Az bilinmesi işimize yarıyor. Gelip burada rahatça bilgisayarda bir şeyler yapabiliyorum ya da rahatça kafamı dinleyebiliyorum. Şu tarafta obası var. Yılbaşı temalı. <laughs> Arkamda hamak var. Yemekleri falan da bayağı lezzetli. Hazır Verona'dan bahsetmişken biraz da Bodrum'a gelmeden önce neler yaptığımdan bahsetmek istiyorum. Üniversite döneminde yaptığım bir iş. Santorini Dress'te çalıştım. Bilmeyenler için uçan elbise fotoğrafçılığı. Yine aslında turizm sektörü sayılır ama farklı bir dalıydı. Tamamen online ve freelance bir işti. Evden çalışmak isteyenlere mükemmel bir olanak. Santorini base olarak kurulmuşlar. Daha sonradan İtalya'da, Dubai'de, Maldivler'de, Türkiye'de, Kapadokya'da olacaktı ama olmadı. Nasıl bir iş olduğundan bahsedeyim. İnsanlar uçan elbise fotoğrafçılığı için Santorini'ye geliyordu. Şöyle bir fotoğrafçımız vardı ve elbiselerimiz vardı kendimiz diktirdiğimiz. Ve fotoğrafçılar o elbiseleri insanlara giydirerek daha sonrasında yanında getirdikleri başka bir kişiyle elbiseleri atıyordu o kişi. Fotoğrafçı da insanlar fotoğraflarını çekiyordu. Bunu insanların istemesinin nedenlerinden biri genellikle bir şey kutlamak için, ya evlilik yıl dönümü, ya evlilik teklifi, baby moon denen Amerikalıların çok sevdiği o olay. <laughs> üç yıl çalıştım orada ve freelance olduğu için çalıştığım bütün süre boyunca okulumu da rahatça idare ettim. Derslerime gittim. Der <laughs> o minik gülüşün. <laughs> Okurken freelance çalışmak dünyanın en mantıklı şeyi. Çünkü hem para kazanabiliyorsunuz hem de okulunuza idare ettirebiliyorsunuz. Not ortalamam pek iyi değil çünkü sürekli çalışıyordum ama yine de turizmde zaten ortalaması, not ortalamasına bakılmıyor. Başka bir bölüm okursanız tabii pek kolay olmayabilir o konuda. Ödememi de yurt dışı bazlı bir şirket olduğu için euro olarak alıyordum ve bu da gerçekten üniversite dönemi boyunca çok işime yarayan bir olay oldu. <laughs> İşi teyzemin arkadaşı sayesinde buldum.
Okey. İşi nasıl buldun?
Daha doğrusu teyzemi arkadaşı uzun bir süre önce şirket daha yeni kurulduğunda ileride elemana ihtiyacımız olabilir senin işte tanıdığın biri var mı diye sormuş. Teyzem de evet yeğenim size yardımcı olabilir, İngilizce, Rusça, Fransızca biliyor falan demiş. Daha beş yıl sonra falan bunlar şirketi iyice büyüttüklerinde daha fazla elemana ihtiyacı olduklarında bana yazdılar. Çalışmak ister misiniz falan. Evet dedim. İlk başta kadın şey demişti. Günde dört saat falan çalışacaksın demişti. Ben de aa ne güzel dört saat çalışıp para kazanacağım. Sonra bir başladım günde yedi, sekiz, dokuz saati bile buluyordu bazen. Bazen on iki saate kadar çıkıyordu yoğun dönemde. İşin artısı da şöyle. Santorini'de yaz sezonunda daha çok insan olduğu için yazın okul olmadığı zaman üç ay full time çalışıp kışın da böyle arada beş saat falan çalışıyordum ve maaşım yine iyi oluyordu o dönemlerde de. Ben tam bir sushi aşığı olduğum için ve dışarıdan da yemek istemediğim için Verona'dan çıktıktan sonra hemen malzemeleri almaya markete gittik.
Biraz şımardıktan sonra malzemeleri almaya başladım. İlk olarak sushi pirinci. Normal pirinçle de oluyor ama yapmışken tam yapmak istedim. Yengeç aromalı surimi. Sushi ile alakası yok ama canımız çektiği için karides krakeri, nori, wasabi, soya sosu. Daha sonra avokado seçtim. En yumuşağını bulmak için biraz hepsini ellemiş bulundum. Ve somon. İlk önce bütün malzemeleri jülyen doğrayarak başladım. Ton balığını biraz mayonezle karıştırdım ama sushi içinde bu karışım çok hoşuma gitmedi açıkçası. Ellerimi biraz ıslatarak pirinci norinin üstüne yaydım ve kafama göre malzemeleri yerleştirdim. İlk yaptıklarım yarım noriden, sonrakilerse tam noriden oldu. Uzun süre sonra sushi yapmayı denediğim için görsel açıdan çok güzel olmadılar ama ortaya bir sürü sushi çıktı. Nyam nyam. Burada geçirdiğim zamanı bu şekilde anlatmak ve çekmek benim için çok keyifli oldu. Başka istediğiniz içerikleri de yorumlara yazarsanız çekmekten mutluluk duyarım.